Selam arkadaşlar, bugün yeni sayıma bakıyoruz. Ben niye Super Bear Adventure'daki gibi yaptım? Neyse hemen gösteriyorum. Bugün speedrun videosu yapıyorum. Bu dokuz sayısı tanka dönüştü gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dokuz sayısı. Hemen büyük robotu yapıyorum. Dana, dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina, dın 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 dananina. Dev robotumuz hazır. Ters tutuyorum lan, dur. Gördüğünüz gibi hala bir kolu yok. O kol gelse çok mutlu olacağım. Bir de dokuz sayısı başka bir set. Ama buna oluyor. Çok saçma. Gördüğünüz gibi aa, bu burada duruyor. Ben de bunun bir kolu yok. Bak ayağına bir veya iki gelecekti ama ben dokuz yaptım ayağını. Çok saçma bir şey yani. Buraya da bir veya iki gelecek ya da başka bir sayı koyacağım buraya. <laughs> Neyse bu videomuz bu kadardı. Dön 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 dön. Bir sonraki videoda görüşürüz.